Burada fragaria yani çilek bitkisini görüyoruz. Toprak üstü stolonlu çok yıllık otsu bir bitki. Stolon dediğimiz şey bazı bitkilerde görülen, yatay büyüyen özel bir gövde türü. Ana bitkiden uzanarak yeni bitkiler oluşturuyor ve bu şekilde de vejetatif üreme sağlıyor. Meyveye baktığımızda meyve bileşik, etlenmiş bir reseptakulum üzerinde küçük akenlerden oluşuyor. Peki reseptakulum ne diye baktığımızda hemen şurada bir çiçek var. Ona bakalım. Reseptakulum aslında çiçek sapının ucunda bulunan ve çiçek organlarını taşıyan genişlemiş yapı. Aslında bu çilek oluyor. Şöyle baktığımızda aynen. Yani bu çiçek örtüsü erkek ve dişi organların taşındığı yer, bulunduğu yer. Çilekte yediğimiz o kırmızı kısım aslında reseptakulum. Burada biraz kırmızılaşmış işte burada görüldüğü gibi. Üzerindeki küçük noktalarda akenler. Her biri içinde bir tohum barındıran küçük kuru meyveler yani. Aslında biz yani çilek meyvesi reseptakulumun etlenmiş ve büyümüş hali. Çileğin yüzeyinde görülen küçük noktalarda gerçek meyveler olan akenler.